Evet. Hayırlısı olsun diyelim. Şöyle bırakmış. Tamam.
Derecelik bir açıyla bir tablo plakası yerleştirdik. Burada hidrofobik ve hidrofilik maddelerimiz bulunmakta.
Tamam.
Şöyle. Biraz daha.
Suyu döktüğümüzde ise madde ıslanmıyor ve suyu koruyor. Bunu toprak çekmiyor ve direkt sulama alanlarına gidiyor.
Harika. Ceren Deniz. Cemre Deniz. Tamam. Evet. Şöyle. Evet.
İlk önce Malazgirt Savaşı'nı tanıttık. Bu şekilde önemi artmış bir işimiz var. O yapılardan dolayı yangınlar meydana geliyor ve o yangınlarda ise gördüğünüz üzere hayvanlar, canlılar da ölüyor. Proje yapabiliriz, yani nasıl bir şey tasarlayabiliriz ve yakmak yerine toprakla karıştırmamız gerektiğine karar verdik.
Evet. Yakmak yerine ne yapmayı
Yakmak yerine
Harika projeler yapmışsınız.
Yani çok daha bu proje temelde istediğimiz bitkiyi istediğimiz yerde yetiştirememekteyiz. Bu proje sayesinde istediğimiz yerde istediğimiz bitkileri sadece sabit sıcaklık olduğu sürece istediğimiz yerde yetiştirebiliyoruz. İkinci hedefi ise zehirli madde miktarı.
Nasıl proje?
Şimdi ilk olarak belli sorularımız var. Fark ettiyseniz çitler farklı renklerde. Sarı çitler farklı bir soru ve daha güzel sorular. Renkli çitler ise daha zor sorular ve farklı sorular.
Evet.
İşte böyle
Giriş kısmından başlıyoruz.
Evet.
Belirli sorular oluyor. Soruların doğru cevaplanırsa çıkışı olan yola doğru gidiyor. Eğer yanlış cevap verirsek bu tarafa doğru çıkmaz yola gidiyoruz ve geliyoruz. Bu oyun oynanırken belli bir süre var. Süre koymamızın amacı mesela yani soruları çözüp geçmek ve
Mesela doğada farklı farklı bulunan elementlerin bir araya gelerek kovalent bağlarla bir araya gelerek oluşturdukları moleküllerden bahsedeceğiz.
Evet.
Ve öncelikle ilk çağ filozoflarından Aristo'nun da dediği gibi insan bilmek ister, istemek de meraktır diyorum.
Evet.
Temizlik yaparken kullandığımız deterjanlar olsun, Domestos olsun ya da silah sanayisindeki silahlar olsun. <clears throat> İnsanlar bunu merak ederek topluma ve bunları merak ederek araştırıp topluma ve ülkeye destekleri dokunabilir, yararları dokunabilir. Böylece ülke geri kalmaz.
Şurada dosya olduğu için.
Projemizin amacı
Çok iyi.
Köy isimlerinin nereden geldiği ve adlarına ait bir efsane var mı yok mu bunları araştırıp sizlere sunmak. İlk öncelikle bu araştırmayı yaparken esnaflardan, okul arkadaşlarımızdan, öğretmenlerimizden destek aldık. Ve köyü size daha akılda kalıcı olması için bir köy maketi ve köylere ait bir broşür hazırladık.
Tamam. Biz TÜBİTAK Bilim Fuarları sayesinde daha çok araştırmaya meyilli olduk. Farklı coğrafyalardaki farklı hayvanlara bakarak, farklı bitkilere, farklı böceklere bakarak farklı projeler, ülkemize farklı projeler yapmaya başladık. Örneğin Mart Çölü'nden ilham alarak Akdeniz bölgesinde tarımda sulama yapmayı hedefledik.
Rüzgar artınca
Bunlar nerede var? Yurt dışında mı?
Şu an Fransa'da.
Fransa'da, Paris'te kuruldu.
Ben Ebru Karakaya, Şehit Arslan Kulak Fen Lisesi öğrencisiyim. Bizim projemiz Malazgirt Rüzgar Ağacı Projesi MARAP. İlk olarak Windfree şirketi kurucusu, aynı zamanda CEO'su olan Jean-Remy Kalp tarafından Fransa'da üretiliyor bunlar. Jean-Remy Kalp bahçede otururken ağaçlar üzerinde bulunan yaprakların titreşiminden ilham alarak rüzgar ağaçları elde etmeyi amaçlıyor. Rüzgar ağaçları en düşük enerjisi, çalışma enerjisi olan 7 km bölü saat hızlarda çalışıyor. Biz Malazgirt'in rüzgar hızını araştırdık ve Malazgirt'te en düşük rüzgar hızı Aralık ayında 9.7 km bölü saat. Bu da bu ağaçların kurulmasında en önemli etkilerden biri oluyor. En yüksek rüzgar hızı da Nisan ayında 13.8 km saate kadar bulmuştur. Bu proje 8 metre uzunluğunda bir ağacın üzerinde olan 63 adet yaprak olan aerovelalardan oluşuyor. Aerovelalar plastik maddesi içerisinde. Şimdi arkadaşıma
Tıklı. Yani bunu Malazgirt'in iklimsel şeyini düşünerek de mi düşündünüz, yaptınız?
Aynen öyle. Meteorolojik verilere göre zaten rüzgar ağaçlarının rüzgar hızlarının çok çok katına eşit olduğunu öğrenmiş olduk.
Malazgirt'in zaten iklimi de bu proje için çok uygun.
Çok uygun, çok uygun. Ve ayrıyeten estetik bakımından şehrin gelişmesi için çok önemli bir bulgu bence. Çünkü Malazgirt'in gelişmesi için önemli bir adım olacağını düşünüyoruz.
Harika.
Merhaba. Hoş geldiniz. Bizlere aslında kökeni Asya'ya dayanan ve aynı zamanda Selçuklu ve Bizans'ın büyük medeniyetlerin güç ve egemenliğin sembolü olarak kullanılan Çin başlı kartalı anlamı tarihi hakkında küçük bir bilgilendirme yapacağız.
Yapay gübreden kullanmaktansa, zararlı bir gübre kullanmaktansa kendi ürettiğimiz gübreyle hem çevreye zararımızı azaltırız.
Veysel abi çok güzel olmuş. Bunu haberde paylaş lütfen.
Yok, öyle yapacağım zaten.
Hepsini paylaşınca buna özellikle bir alt şey için.
Büyük hastanelerde olan fazla atıklar var. Ondan sonra İstanbul büyük.
Büyük bir yerde bir sürü çürümüş meyveler falan hep çöpe atılacağına alıp getirip onları doğal kompost yapabiliriz.
Tarih öğretmeni Bahri Bey kaç öğrenci götürmüştür? Evet. 7 kişinin parası olmadığı için kişi başı 15 TL fazla ödemiş. 70, 105.
Kaymakamım.